Önceki videomda küp çözmüştüm. Şimdi de anlatacağım demiştim ama elli abone çok olduğu için ben de on üç aboneye düşürdüm ama sizi mutlu etmek için şimdi anlatıyorum. İlk önce bir küpümüzü karıştıralım. İlk önce beyaz katmanda bir artı yapmalıyız. Şimdi en aslında ilk de yapabiliriz ama biz, ben, ben size en yakın, en basit yöntem. Beyaz arkasını çevirin, sarı. Sarıda bir papatya oluşturacağız. Bu köşe kenarları beyaz renkler olacak. Mesela turuncuyu getirdim burada. Kırmızı nerede? Getir, bunu buraya getirdim. Kaldırdım. Getirdim, getirdim. Şimdi papatyamızın bir parçası eksik. O da burada. Bu da çok basit zaten. Bunu yapıyorsunuz böyle. Şimdi bunu kenar parçaları eşleştiriyoruz. Mavi, mavi ile eşleştirip iki kere indir. Pardon. Neredeydik şimdi? Bir dakika bir dön. Arkadaşlar yanlış oldu. Şimdi mavi yaptık. Şimdi yeşil yapalım. Yeşil getirdik. İki kere indirdik. Bakın oldu. Şimdi turuncuyu getiriyoruz. İki kere çevir. Ötekini yaptık. Şimdi artıyı yaptık. Şimdi ilk katman yapacağız. İlk katman beyaz, kırmızı, beyaz, kırmızı, mavi. Beyaz, kırmızı, mavi nerede? Burada. Getirdim katmanı. Şöyle beyaz üstte, sarı altta. Şunu yapıyoruz. Aşağı getirdim, indi, sağa getir, indirdim, sağa indir, sağa doğru götürdüm, kaldırdım, getirdim, indirdim, kal getirdim, kaldırdım, getirdim. İşte şimdi beyaz, kırmızı, yeşil. Beyaz, kırmızı, yeşil nerede? Burada. Böyle tutabiliyorsunuz isterseniz böyle de. Ben böyle göstereceğim. Şimdi aynı indirdim, getirdim, kaldırdım, getirdim. Sağa indirdim, getirdim, kaldırdım, getirdim. Sağa indirdim, sağdan getiriyorum, get- yaptım. Bunu getirdim, kaldırdım, getirdim, indirdim, getirdim. Bakın şu anda burası da oldu. Nerede şimdi? Hadi. Mesela beyaz, beyaz, mavi, turuncu. Beyaz, mavi, turuncu nerede? Beyaz, mavi, turuncu. Bunu indirdim, getirdim, kaldırdım, indirdim. Şimdi beyaz, Turuncu, yeşil kaldı. Beyaz, turuncu, yeşil. Ka- indirdim, getirdim, kaldırdım, getirdim, indirdim, getirdim, kaldırdım, getirdim. Şimdi siz küpün üçte birini bitirdiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu videoyu tekrar tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi ikinci katmanı yapacağız. Şu köşe parçalarını buraya sokacağız. Nasıl? Maviye maviye eşleştirdik. Kırmızı ne tarafta? Sağda. Hangi algoritmanı yapıyorum? Sağa getirdim. Sola götürdüm. Sağa kaldırdım. Getirdim. İndirdim. Soldan sağa doğru götürdüm. Önü böyle kaldırdım. Getirdim. Yaptım. Bakın burası oldu. Nerede şimdi? Heh, sol algoritması. Onun tam tersi gibi. Sola götürdüm. Kaldırdım. İndirdim. Getirdim. İndirdim. Kaldırdım. Önü çevirdim. Getirdim. İndirdim. Şimdi parça kurtarma var ama onu daha sonra öğreneceğiz. Sol algoritması bakın. Üstünde turuncu. Sol algoritmasını yapıyoruz. Getirdim. Yani solu kaldı. Solu sağa doğru götürdüm. Solu kaldırdım. Sağı da çevirdim. İndirdim. Getirdim. Önü kaldır, getir, indir. Şimdi nerede? Sağ algoritması. Sağa doğru götür. Önü kaldır. Sağ, önü kaldır. Sağa kaldır. Getir, indir. Kaldır. Önü kaldır, getir, indir. Şimdi bu hangi harf? J. Köşeye umursamanıza gerek yok. Bu J harfi. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce sarı katmanda yapıyoruz. Önü kaldırdım. Sağdan getirdim. Kaldırdım. Getirdim. İndirdim. Kaldırdım. Şimdi ben size bir şey daha göstereceğim. Heh. Bu çizgi, çizgi düz. Düz çizgileri böyle değil. Böyle de değil. Yan tutacak şekilde şöyle tutuyoruz. Önünü kaldır. Sağa kaldır. Getirdim. İndirdim. Yok, siz anlamamışsınız. Anladınız mı bilmiyorum ama bakın şimdi. <clears throat> Önü kaldır. Sağa kaldır. Sağdan götür. Sağa indir. Soldan sağa getir. Ön indir. Bakın artı oluştu. Nokta var. Yani şimdi o noktada da istiyorsanız ilk J yapın. J algoritması yapın. Sonra çizgi çıkarsa düz çizgi, çizgi yapın yani. Bu da var.
Şimdi köşe parçalarını eşleştirelim. Kırmızı, yeşil uymadı. Bakalım mavi, turuncu yok, olmadı. Mavi olmadı. Turuncu, yeşil oldu bakın. Köşe algoritması. Şimdi kenar. Sağa kaldırdım. <clears throat> Sağdan getirdim. İndirdim. Getirdim. Kaldırdım. İki kere çevir. İndir. Getir. Şimdi köşe algoritması biraz zor. Ama bunu da öğreneceksiniz. <clears throat> Köşe algoritması. İstediğiniz bir köşeyi sağ tarafınıza tutun. Doğru köşe parçası yok mesela. Doğru köşe. Şimdi getirdim. Sağ kaldır. Böyle yaptım. Sağa kaldır. Soldan getir. Solu kaldır. Sağa getir. İndir. Sola getir. Sağ. Bakalım. Heh, doğru parça. Sarı, mavi, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı. Şimdi bunu sağ tarafında tutuyoruz. Kal, sağa doğru götür. Sağa kaldır. Sol, sağa götür. Solu kaldır. Yap. Yani buradan sağa getir. Sağa indir. Soldan getir. Tamam. Yine yapıyoruz bunu. Böyle yapacaksınız. Böyle. Şimdi burasını dikkatli izleyin. Burada çok kişi buraya kadar yapıyor ama bozuyor. Yani başka ne başta ne yapmıştık? Şöyle yapmıştık. Biz de onu şimdi yapacağız. Ama dikkatli izleyin. Sağa getirdim. Soldan götürdüm. Kaldırdım. Getirdim. Sağa indirdim. Getirdim. Kaldırdım. Götürdüm. Sağı indirdim. Getirdim. Kaldırdım. Bunu getiriyorum. Sağa indir. Kaldır. Hayır, getir. Kaldır. Getir. Bunu şimdi getiriyoruz. Bakın buradan yapmıyoruz. Buraya bozulur. Burada yapıyoruz. Küp bozulmadı aslında. Şimdi aynı algoritma. İndir. Götür. Böyle yapıyorsunuz. İndir. Getir. Kaldır. Aslında küpü çözdük. Aslında çok basit bir şey. Bu videoyu tekrar tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Umarım etkili olmuştur size. Görüşürüz.